Dijital ödeme platformu Lidio Basın e, basın toplantısındayız ve yanımızda Emre Bey var. Emre Güzer Bey. Merhaba Emre Bey.
Merhabalar.
E, Lidio Pass nedir? E, ne zaman kuruldu? E, bahseder misiniz?
Tabii Lidio bir finansal teknoloji girişimi. E, iki yıl önce Mobilexpress platformu üzerine inşa ettik. E, Mobilexpress yaklaşık on bir yıldır finansal teknoloji girişimi olarak Türkiye'de faaliyet gösteriyor ve Türkiye'nin en büyük online ödeme e, platformuydu. Biz biraz artık un var, helva var, neden bunun üzerine lisanslı bir ödeme kuruluşu inşa etmiyoruz dedik ve pandemi döneminde e, Lidio'yu kurduk. Pandemi döneminde yatırımcılarımızdan yatırım aldık. Pandemi döneminde Merkez Bankası'na lisans başvurusunda bulunduk. E, mottosu, felsefesi az önce de bahsettiğim gibi ödemeleri sınırsız özgürlük. Yani biz hem işletmelerimiz dokunduğumuz hem de işletmelerimizin e, dokunduğu tüketicilerine sınırsız özgürlük e, mottosuyla, parolasıyla yaklaşıyoruz ve ödemelere ilişkin bütün iş yüklerini kendimiz yükleniyoruz Lidio olarak. E, dolayısıyla yeni nesil bir finansal teknoloji girişimi diyebilirim Lidio'nun e, faaliyet alanına. Yapacaklarımız neler diyecek olursanız işte bugün
Evet, ben e, Lidio'nun net e, hangi kolaylıklar, ödeme kolaylıkları sunduğunu ve hedeflerinizi rakamsal olaraktan da gelmiş olduğunuz noktayı da öğrenmek isterim.
Tabii ki bugün ne kadar Lidio, yani daha öncesi Mobilexpress platformu aslında hemen online ödeme yapan herkese dokunabilmiş bir platform. Bugün az önce de baktığımız gibi Türkiye'nin en büyük e-ticaret işletmelerinde işte Defacto gibi, L C V iki gibi, ne bileyim Trendyol'da kaydediyorsanız kartlarınızı orada, GittiGidiyor'da da keza vardık kapanmadan önce. Her yerde bir şekilde biz tüketiciye ve işletmelere dokunuyoruz aslında. Ödeme sayfaları bizim, kart kaydetme alanları bizim. Arka tarafta diğer bütün e, ödemelere ilişkin sahtecilik önleme, akıllı işlem yönlendirme gibi servislerimizi kullanıyor bu işletmeler. Görünür değildik, B iki B bir iş yapıyorduk ve lisansımız yoktu. Bugünden itibaren aslında artık D N A'mızda da olan Türkiye'nin ve dünyanın en büyük işletmelerine servis, ödemelere ilişkin servis götürebilme yetimizi daha küçük işletmelerin de kullanımını açıyoruz Lidio ile birlikte. Çünkü ekibimiz büyüyor, yeni bir yatırım yapıyoruz ve işletmelere diyoruz ki sen e, uygun şartlarda daha yüksek conversion'la, dönüşüm oranıyla, daha az kayıpla, daha iyi bir platformdan ödemelerini tahsil edebilirsin ve ödemelerini tahsil ederken e, tüketicilere de sınırsız bir seçim özgürlüğü sunabilirsin. Tüketiciler X bir cüzdanla ödeme yapmak istiyorsa onunla yapar. Yurt dışında farklı bir ödeme yöntemi ise bu kullandırılması gereken onu da yapar. O da var bizim platformumuzda. Ve işletme olarak siz Lidio P O S'u kullanmak istemez, bankalarınızda da çalışmak istiyorsanız eğer bankanızda da çalışmaya devam edebilirsiniz. Bu bakış açısı sektördeki biraz daha kapalı devre kalmış ödeme yöntemleri, ödeme teknoloji şirketlerinden farklı bir yere bizi koyuyor. Felsefemizi aslında biraz daha farklı bir yere koyuyor. E, sektörde kendine yer buluyor olması güzel çünkü bu son en büyük işletmeler işte MediaMarkt mesela geçen ay aramıza katıldı. Bütün bu işletmeler bu felsefe neticesinde bizi takip eden, aramıza katılan işletmeler. E, dolayısıyla kendine yer bulmuş olabilmesinde bu felsefenin çok e, olumlu buluyorum bizim açımızdan.
Çok güzel. E, kuruluşunuzdan bugüne hedeflerinizi e, nasıl yakaladım diyebilir misiniz? Hı hı. Bu e, Süreçten sonrası hedefleriniz nelerdir?
E, hedefimiz bizim birinci gün, bugün itibariyle Türkiye'nin en iyi ödeme kuruluşu olmak. E, çünkü en iyi olmak, en büyük olmaktan çok daha kısa zaman alıyor. E, biz bugün en iyisi olduğumuzu bugün itibariyle iddia ediyoruz. Milyonlarca transaction aracılık ediyoruz. elli dört milyondan fazla kart platformumuzda kayıtlı. Bunun bir nokta sekiz milyonu Lidio Pass çatısı altında e, web sitelerinde görmeye başlayacaksınız tüketiciler olarak. E, en büyük olmaktan ziyade Türkiye'deki bütün ödeme kuruluşlarının ödeme işini bizim bundan yıllar önce, on iki yıl önce hayal ettiğimiz şekilde, işte benim ilk finansal teknoloji girişimimi kurduğum zaman da o döneme getirmek istiyoruz. Bugün her şey hala çok dağınık, o zamandakinden bile dağınık. Ee, çok küçük işletmeler maalesef az önce soruların arasında da vardı. Yüzde üç, yüzde dört komisyonlarla çalışırken çok büyük işletmeler birin altında komisyonlarla ödeme kuruluşlarıyla zararına çalışıyorlar. Biz o işletmelere de, KOBİ'lere de diyeceğiz ki bak, dünyanın en büyük işletmeleri alman gereken komisyonlarını buradan, bu servislerden faydalanabilirsin. Komisyon hiçbir zaman konuşmayı sevmiyorum fakat o da maalesef sektörde ciddi bir problem haline gelmiş durumda gibi gözüküyor. Orada da fayda sağlayacağız. Farklı bir yere oturtacağız Lidio'yu.
Çok sağ olun, teşekkürler. İzleyicilerimize ek olarak eklemek isteyeceğiniz bilgiler var mı?
Ee, fintech gelişen bir pazar. Her gün hayatımızın içerisinde olan fakat çok sıklıkla e, adını koyamadığımız bazen bir pazar baktığınız zaman. Ee, biz yeni nesil teknoloji girişimleri olarak aslında eskiden beri var olan bir şeyleri disrupt ediyoruz. Bu dönem öyle bir dönem ki e, işte araba endüstrisinin Tesla ile disrupt edilmesi, uzay endüstrisinin e, SpaceX'le disrupt edilmesi. elli yıldır, yüz yıldır konuştuğumuz şekilde hiçbir işin artık bundan on yıl sonra gitmeyeceğini öngörüyorum ve her yerde bir disruption, yıkıcı inovasyon geliyor. Finansal teknoloji girişimleri de bunlardan bir tanesi. E, dünyayı daha iyiye, dokunduğumuz her şeyi, her shareholder'ı, stakeholder'ı daha iyiye itmek için var gücümüzle çalışacağız bir teknoloji şirketi olarak. Ben herkesten buna benzer yeni nesil, yenilikçi, bundan on yıl, yirmi yıl sonrasını hayal ettikleri bir dünyanın adımlarını atmak yönünde gayret bekliyorum bu dönemde. Bir e, girişimci olarak bu olur eğer bir şey talep etmek istersem insanlardan diye düşünüyorum.
Çok teşekkür, teşekkür ederiz. İyi başarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun vaktiniz için.